Gerçekten farkındalık açısından ucu açık bir konu. Ne katabilirsek kâr. Enteresan da bir konu. Dolayısıyla hızlı bir başlangıç yapalım. Geniş de bir konu olacak. Keyifli şekilde ilerleyelim. Sağlıklı yaşama odağına koymuş hemen her insan için de yemekle alakalı düşüncelerini yoğunlaştıran her insan için şu anda yeme bozukluğu ciddi bir endişe kaynağı. Aynı zamanda sporcular gibi hayatını bu ekstrem hayat üzerinden taşıyan ve bunun üzerinden hayatını döndüren hemen herkes için de benzer bir sıkıntı var. Dolayısıyla hani birazcık daha mankenler, modeller, işte aktörler vesaire, hani onun yanında sporcular için de burada çok ciddi bir risk faktörü aslında yeme bozuklukları o anlamda. Tanı kriterleri birazcık geniş. Şu anda D S M beş bunu beş altı tane farklı yere ayırıyor. Ama aklınızda kalmasını istediğim en temellerini dediğim gibi anoreksiya, bulimia, binge eating ve aynı zamanda geri kalanları da şu other specified feeding or eating disorders, şu E D N O S kısmını aslında almaya çalışıyor. Kişi çok yiyor, inanılmaz çok fazla yemek yiyor, yeme bozukluğu var, hiçbir şey yemiyor, yeme bozukluğu var, çok zayıf, çok iri, inanılmaz spor yapıyor, kendini çok zorluyor falan tarzı şeyler her zaman yeme bozukluğu anlamına gelmiyor. Fiziksel belirtiler kısmı çoğu zaman sporcuları çok hızlı şekilde ele veriyor. Çünkü e, performans artışını ya da belli bir performans sabit tutmayı sürekli hedefliyoruz. Eğer bir yerde o kişiyi limitleyen veya sana ne oldu ya dediğiniz bir nokta varsa orada yeme bozukluğu kısmı aklınıza gelmeye başlayabilir. Bazen özellikle bulimik kısımdaysa kişi yemek yemekten kaçınma veya hani bu daha katı yeni diyet kuralları gelmiş olabilir kişinin hayatına. Atıyorum işte bu tek bir Reels videosu izlemekle olmaz ama büyük bir travma yaşamıştır veya ciddi bir kaygısı vardır ya da bir şeyin performansını çok daha iyi şekilde arttıracağına inanmış, gözlemlemiştir. Onunla beraber bunu bir hayat tarzı haline değiştirmeye get-, haline getirmeye çalışırken obsesif bilgi geliştirip mesela ortoreksiya tarafına kapı-, kapılabilir. Dolayısıyla şu spesifik diyet ve beslenme tarzları konusunda bir tık dikkatli olmakta fayda var. Her danışan için kişisel bir yol var. İşte pratik mesela evet biri geldi, bunu bu şekilde tedavi edersiniz gibi bir altyapı oluşturmak gerçekten çok zor. Kişinin tedaviye hazır olması ve bunu istiyor olması, onunla beraber hayat tarzı, durumları nedir? Hani ona bağlı bir şey oluşturmanız lazım. Dolayısıyla genelleme yapmak çok zor. Sporcular neden risk grubunda derseniz, birincisi performans konusunda sporcular çok daha endişeliler. Biz gündelik hayatımızda en fazla şurada iki adım yürüsek yoruluruz, yorulmayız kafasındayız ya da sporda atıyorum işte şunu bir beş kilo daha arttırsak, on kilo daha arttırsak kısmında gibi bir yerdeyiz. Ama sporcularda durum öyle değil. Sürekli olarak daha iyisi, daha iyisi, neyi daha iyi yapabilirim, neyi daha fazla zorlayabilirim, acaba şunu mu eklesek, bunu mu çıkarsak gibi bir yerdeler. Dolayısıyla tetiklenme ihtimalleri gerçekten yüksek, özellikle beslenme alanı. Geçen ay işte yedi kilo verdim, bu ay şu kadar kazandım, bu ay şöyle besleniyoruz, bu ay şunu yapıyoruz gibi beslenmesindeki o orta direk standart kaybolmaya başlarsa bu tarzda yoğun gereksinimlerde orada yine tekrardan yeme bozukluğu kısmı doğmaya başlay-, doğmaya başlayabiliyor. Çünkü insan en temel haliyle normalin ne olduğunu unutuyor bir noktada.
İstatistiksel veriler mesela sporcu popülasyonunun yüzde onunu taşıyor demiş. Gerçekten yoğun. Baktığınızda hani on kişiden biri demek, yani gerçekten patlayıp patlamak üzere olan bomba bir kişi demek ve hani tetiklenmeyi bekliyor aslında kendi içinde. Dolayısıyla hakikaten farkındalık önemli. Bulimia'nın oranı yüzde on beş gibi bir şeylerde. Özellikle yine tekrardan sporcuların enerji ihtiyacı fazla olduğu için bu kişileri başıboş <laughs> hali kendi halinizi çok ciddi şekilde bırakırsanız ve bir yatkınlık varsa bazen buraya kayabiliyorlar. Aklınızda o kalsın. Burada şu cheat day olayının bir, e, bizim için aslında kaygısı var. Çünkü hali hazırda e, ekstrem şeyleri yapan insanların bazen beslenmeleri de ekstrem olabiliyor ve ne kadar ekstremseniz beslenme konusunda yeme bozukluğuna kapınız o kadar açık. Bir diyet danışanı olarak da düşünebilirsiniz. Doğrudan bir e, sporcu olarak da düşünebilirsiniz. Eğer ki amenore varsa ve bu diyet hikayesi ya da yoğun antrenmanla ortaya çıkıyorsa bu kişi kesinlikle yeterince iyi beslenmiyor. Şu anda derdi onun yağ kütlesi kaybetmek değil, tekrardan o regl döngüsü geri dönene kadar belli bir beslenme düzeni oluşturmak. Bu bizim yeme bozukluğundaki en büyük hani savaşlarımızdan biri. Orada müdahale etmeniz şart. Beslenmenin iyileştirmesi diyetisyenler olarak bizim temel aşamalarımızdan biri. E, kişinin kaybettiği alışkanlıkları ya da daha önceden kazanamamış olduklarını tekrardan kontrollü olarak geriye koyması. Burada diyetisyenin ilk olayı sporcu olsun olmasın tedavi sürecini desteklemek ve daha fazla zarar vermemek. Dolayısıyla aslında biz yeme bozukluğu kısmında kişinin yönetemediği bir kavrama dair tavsiye verme kısmındayız.
Teşekkür ederiz hocam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar dilerim.
Aynı şekilde.